06'dan herkese esenlikler şefler. Bir süredir görüşemiyorduk. Yoğun bir eğitim dönemindeyiz. Bir de havaların ısınmasıyla beraber kışın özellikle eğitimden kaçınan bütün silah severler şimdi silah atışının temellerini, silah atışının diğer seviyelerini, işte tabanca tüfek geçişlerini vesaire öğrenmek için akın ediyor. Böyle kendimiz atış yapacağımız, kendimiz antrenman yapacağımız bir hafta sonu boşluğunu bulamıyoruz. Tabi o arada da işte video çekecek, video editleyecek, kesip biçecek, düzenleyecek zaman da kalmadı diyebilirim. Ama şunu görüyorum, yani bu özellikle şeylerde çektiğim videoların altında, Instagram'da paylaştığım storylerde özellikle sürekli olarak gençlerden işte abi ben de Land Rover Defender almak isterdim ama işte malum kader. İşte abi ben de motor almak istiyordum ama şöyle. İşte abi ben de sizin gibi ateşli silahlar konusunda hani ilerlemek istiyorum ama işte yaşadığımız yer malum falan filan gibi garip hezeyanlar görüyorum böyle. Bunlara katılmıyorum. Katılmamın sebebini de şöyle söyleyeceğim. Arkadaşlar, kaza, kader gibi terimler Arapçadır. Bunlar Türk'ü bağlamaz. Bizi ilgilendiren şeyler değiller. İnsanlar, yetişkinler yaptıkları tercihler sonucunda bir şeylerle karşılaşırlar. Bunlar belirli dallara ayrılır. Yani istiyorlar buna işte Araplar kader diyorlar. Şimdi mesela en basit örneği Beyhan Budak. Benim çok yakın dostum, kardeşimdir. Çocukluktan arkadaşız. Aynı binada doğduk, büyüdük. O benden iki kat üstte oturuyordu. Şimdi bakın, biz tercihler yaptık. Biz Keçiören, Pınarbaşı Mahallesi, işte Anamur Sokak, Avşar Sokak, bunların olduğu yerde doğduk ve büyüdük. Birçok arkadaşımız hapse girdi suç işleyip. Birçok arkadaşımız hala belki cezasını çekiyor. Bir kısmı öldü. Yani kimisi cinayete kurban gitti, kimisi işte alkollü, uyuşturuculu araç kullandı. Bunun sonucunda kaza yaptı, öldü vesaire vesaire. İşte kimisi sürünüyor.
Ama bakın biz daha o yaşlarda, yani ortaokul yıllarında falan bile Beyhan Budak'la işte çok meşhur olan o dönemlerde, şimdi yoktur herhalde bilmiyorum. İşte Leman'dır, Penguen'dir, Lemanyak dergisidir. Bunları okurduk, alırdık yani parasını verip bu mizah dergilerini. Bunun haricinde ben şeyi hatırlıyorum yani evde gece lambası ışığında, çünkü birader uyanmasın diye kitap okuduğum zamanları hatırlıyorum. İşte çocukken elime 2 kuruş para geçince gidip o parayla da korsan kitap alırdım. Hani orijinaline param yetmezdi ama gidip caddede satılan kitap alırdım. Ulan onların da en nefret ettiğim şeyi şu olurdu. Korsan olduğu için hani bir denetime tabi değil. Kitabın bazı yerlerinde bazen aynı sayfalar mükerrer şekilde basılırdı. Bazen de böyle 10 sayfa olmazdı anasını satayım. Düşünsene yani acayip heyecanlı bir yerini okuyorsun böyle kitabın. Ondan sonra o şeyi yok. Aradaki 5-10 sayfada esas hengamenin koptuğu yerde olan kısımlar, yapraklar yoktu. Bunları niye anlatıyorum? Yani arkadaşlar coğrafya kader falan değildir. Yaptığınız tercihler kaderdir. Bakın aynı yerde doğup büyüdük. Ben bugün ortalama bir yaşam sürüyorum. İşte bazıları abi sen zenginsin diyor. Yok jipin var, motorun var, işte silahlarım var vesaire. İşte ben de kendim normal bir vatandaş, ortalama, belki ortalamanın bir tık üstünde yaşam süren bir vatandaş gibi görüyorum, düşünüyorum. Bunlar bizim tercihlerimizin sonuçları. Beyhan, işte biz üniversiteye gideceğimiz dönemde İstanbul Üniversitesi psikolojiyi kazandı ve gitti. Okudu, bitirdi, memur oldu. Bakın o adam memurluktan istifa etti. Daha ünlü bir YouTuber değilken bile. Veya o zaman Instagram daha yani ya yeni geliyordu. Tabii daha yeni yeni kurulmuştu. Yani Türkiye'de meşhur bile değildi falan. O adam o dönemde istifa etti. Ve bu sosyal mecralara açıldı. İşte bir web sitesi kurmuştu vesaire vesaire. Yani onun yaptığı tercihler onu benden daha da ileri bir seviyeye götürdü. Benim yaptığım tercihler beni o mahalledeki çocukların birçoğundan çok daha ileri seviyede götürdü. Bu yüzden sakın ola ki işte ben boktan bir muhitte yaşıyorum. İşte dandik bir mahallede oturuyorum. Ne bileyim buradaki işte herkes belalı. Biz çocukken öyle derlerdi. Bunlara bulaşmayın, bunlar belalı derlerdi böyle garip gudubet tipler için. Yani yok işte abi benim babam cezaevine girdi çıktı. Vay abim kriminal falan. Abicim bunlar sizi etkilemiyor. Bunlar onların tercihleri, onların tercihlerinin sonucu. Yani kazandığınız 2 kuruş parayı gidip de boktan bir pantolona, dandik bir ayakkabıya, gözlüğe vermektense kendinize yatırım yapın. Yani ben 2010 yılında askerden geldiğimde o dönem için işte sistem ve ağ mühendisliği eğitimine yazılmıştım. Korkunç bir paraydı. Yani o dönemde bile 6.000 dolardı. Öyle düşün. Şimdi 6.000 dolar ne yapıyor? 200 bin lira para yapıyor neredeyse. Bakın işim gücüm yoktu. 10 asgari ücret kadar borca girmiştim. Seneti imzalamıştım. Millet dedi ki bunu nasıl ödeyeceksin? İşte mal mısın? Bu kadar para mı verilir eğitime vesaire vesaire. Abi tabii ki her zaman olduğu gibi insanlar konuşuyorlar. İnsanlar konuşsunlar. Ben de iyi tamam falan dedim. Sabahın 6'sında 7'sinde gidip işte Sakarya Caddesi'nde, Ankara'da Sakarya Caddesi vardır Kızılay'da. Ankaralılar veya burada okuyanlar bilir. İşte orada güzelce sabahın köründe barı açar temizlerdim. Hani bardaki adamların akşamki pisliğini temizliyorsun. Herif kusmuş. İşte adam sağa sola işemiş. Her yer bulaşık. İşte yerlere içkiler dökülmüş, çerezler dökülmüş, küllükler dökülmüş vesaire. Bunları temizlerdim. İşte bardakları yıkardım, bulaşıkları yıkardım, tuvaletleri yıkardım vesaire abi. Ta ki saat 5'e kadar. İşte saat 5'te bitirirdim vardiyamı. Günlük yevmiye alıyordum. Hani öyle sigortalı bir iş de değil. Yevmiyemi alır cebime koyar. Gider bir yerde hemen böyle hızlıca ucuz bir tavuk döner, lahmacun falan bir şey yerdim. Eskiden bunlar ucuzdu yani. Şu anda bazen öğlen dışarıda falan yemek yiyorum. Onlar bile korkunç rakamlara gelmiş ama hani o dönem için kabul edilebilir şeylerdi. Gidip Bilge Adam'da sistem ve ağ mühendisliği eğitimi alıyordum. Akşam saat 10 gibi bitiyordu. Bu sefer de Jolly Joker. O zaman işte 312 Arena'ydı ismi. Oraya gidiyordum bodyguard'la. Abi orada bodyguardlık yapıyordum gece saat 2-3'e kadar. Gidiyordum eve, taksi dolmuştu akşam. Kızılay'dan, meydandan taksi dolmuş kalkardı. Binerdim. Eve gelir 2-3 saat uyur. Sabah kalkar duş alıp bir daha aynı tempo. Bir daha aynı tempo. Her gün. Böyle bununla uğraşırdım. Yani velhasıl aileniz, yaşadığınız çevre veya ülke, yani şimdi Türkiye olarak da düşünebilirsiniz. Orta Doğu coğrafyası olarak da düşünebilirsiniz. Bunlar sizin önünüzü kesmeye çalışıyor olabilir gençler ama bakın canlı kanlı örneği ben buradayım. Dedim ya, benim ilerimde, yani aynı binada doğduk büyüdük. Kardeşimle arkadaş, hala görüşürüm, yazışırım. İşte aynı WhatsApp gruplarında günaydınlaşıyoruz, muhabbet ediyoruz. Bu insanlarla aynı yerde doğduk büyüdük. Bu insanların yaptığı tercihler onları bir yere taşıdı. Benim yaptığım tercihler beni bir yere taşıdı. Sizin yaptığınız tercihler de sizi bir yere taşıyacak.
Yani abi işte ben burada doğdum, burada büyüdüm, şöyle oldu, böyle oldu. Oğlum bunları geçin. Yani mızmızlanmayı bırakın. Siz eğer kendiniz bir şeyleri çabalamak için, bir yerlere varmak için uğraşmayacaksanız kimse emin olun sizi kurtarmaya gelmeyecek. Kimse sizin için uğraşmayacak. Kimse size o düşündüğünüz yardım yapmayacak. Çocuk kafasıyla işte gençlik yıllarımda böyle 18'lerde, 20'lerde falan ben de öyle düşünürdüm. Derdim ki işte lan ben çok yüksek potansiyele sahibim. Biri beni bir keşfetse, böyle elimden bir tutsa acayip şeyler yaparım falan diyordum. Ondan sonra fark ettim o biri de benim yani. Ben kendimi keşfedeceğim, neler yapabileceğimi bileceğim. Bunun sonucunda da ilerleyeceğim. Bu böyle oldu. Bu böyle olur. Yani hani diğer dediğim oluyor mu? Oluyor. Çok nadiren oluyor işte. Bazen internette haberlerde görüyorsun işte. McDonald's'ta garsondu. Ondan sonra bilmem ne işte moda evinin sahibi keşfetti işte dünyanın en ünlü mankenlerinden biri oldu falan filan diyor. Ya da işte şans eseri bir yarışmaya katıldı bilmem ne oldu falan diyor. Yani bu hani istisnai bir durum olur mu? Olur abi de. Yani bunlarla uğraşmayın oğlum. Bu şans oyunu oynamak gibi bir şey. Yani çok zengin olacağım deyip bütün kazandığım parayı işte sayısala ne bileyim piyangoya şuraya buraya yatırsan fas fakir olur, ortada kalırsın yani. Donatlet. Bu da aynı şey. Yani hani oturup da birinin senin elinden tutacağı inancıyla böyle boş boş yerinde sayarsan millet ilerler gider yani. Hiçbir şey yapmasalar bile öyle düşün. Sonuçta hayat bir akış, nehir gibi ilerliyor. Sen de bu ilerleyen nehirle beraber aynı yönde kulaç atarsan ileri gidersin. Yani hiçbir şey yapmayan ya da çok az şey yapan adam daha yavaş ilerler. İşte inadına cinslik yapan, suç işleyen, ne bileyim kazandığı parayı kumara, alkole, uyuşturucuya gömen adam da geri geri gider akıntıya karşı abi. Bu böyledir yani. O yüzden hani 06'nın tuzu falan kuru değil. Öyle kimse gelip benim elimden tutup vay kardeşim sen çok potansiyelli adamsın, şöyle olur böyle olur demedi yani. Ben her şeyi kendim yaptım abi. Elime 2 kuruş para geçti, gittim onu verdim, onunla bir eğitim aldım. Ne eğitim olduğu önemli değil. Yani bir konuda eğitim alın abi. Kimsenin sizi bu konuda yargılamasına, küçümsemesine izin vermeyin yani. Atıyorum bilmem ne şef geldi, yemek eğitimi veriyor. Lan gidin alın oğlum. Yani inanılmaz bir şey öğrenirsiniz, anladınız mı? Bütün hayatınız boyunca satabileceğiniz bir bilgi, ne bileyim yemek yaparken manitanıza hava atabileceğiniz, artistlik yapabileceğiniz ufak bir böyle tip.
Böyle bir trik öğrenirsiniz. Hani bir katkı sağlar abi. Öyle söyleyeyim. Eğitimin kötüsü olmaz. Yani eğitimin kötüsü şöyle olur. En fazla katkı sağlamaz. Yani zarar vermez sana. Vereceği max zarar zamanını çalmak olur. Şimdi ben kendim bir eğitmen olduğum için biliyorum. Yani hem motosiklette hani ileri ve güvenli sürüş eğitici eğitmenliği, hem ateşli silahlar konusunda yıllardır verdiğim eğitimlerde benim verdiğim müfredat, benim aşılamaya çalıştığım şey standart. Bunu ne kadar alabildiği gelen kişiyle ilgili. Yani o yüzden hani aynı kursa gittik işte iki arkadaş da ben işte 5 birim fayda sağladım, diğer arkadaş 10 birim sağladı veya 1 birim sağladı. Bir yaklaşım değil. Yani uygulanan müfredat aynıysa, eğitimi veren eğitmen aynıysa gerisi sizin ne kadar alıp verdiğinizle ilgili bir şey arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi eğitim alın, kendinize eğitin. Ne olduğu önemli değil. Yani ne bileyim anasını satayım, otomobilin detailing eğitimi vardır bir yerde 3 gün sürüyordur, 2 gün sürüyordur. Gidin alın, kendi arabanızı pırıl pırıl parlatın. Şöyle düşünün, bakın çok basit bir temel bir örnek vereceğim. Şimdi Türkiye'de kaç kişi çok iyi yemek yapmasını biliyor? Yani %5'tir, anladınız mı bu? 100 kişide 5 kişidir. Kimin, bak etrafta kaç tane araba geçiyoruz. Hangisi böyle çılgınlar gibi gıcır gıcır parlıyor? %5'tir, %3'tür, belki 2'dir. Niye? Hani kimse uğraşmıyor, anladın mı bu detailing işiyle? Hani bir konuda ne olduğu önemli değil abi. Uzmanlaşırsın ve o konuda Türkiye'nin %5'inde olursun. Yani şimdi aramızda kaç kişi piyano çalıyor? Aramızda kaç kişi keman çalıyor? Yani ne bileyim aramızda kaç kişi gidip masaj yapmayı öğrendi? İşte bir eşinin, dostunun, sevgilisinin, anasının, babasının, abisinin bir tarafı ağrınca gel lan ben hallederim deyip hani ovuşturuyor, sıvazlıyor. Yok yani, anladın mı? Hani toplumda, Türkiye'de eğitime karşı bir kapalılık var. Böyle ya gerek yok ya ben biliyorum diyor herifler. Herkes her şeyin uzmanı anasını satayım ülkede yani. Bize eğitime kimler geliyor oğlum? Yani emekli askerler, polisler, işte muvazzaf görev başında şu anda hani çok ünlü insanları koruyan korumalar, işte abi ben şu kadar bin atış yaptım, bu kadar bin atış yaptım diyen insanlar falan geliyor. Lan tabanca tutmayı, atış yapmayı bilmiyorlar. Nişan almayı bilmiyorlar yani. Öyle söyleyeyim. Niye? Çünkü Türk asker doğar, bütün Türkler işte askerdir vesaire geyiğiyle yıllardır insanları gazladıkları için herkes bunu yapabileceğini düşünüyor. Lan ben mesela hayatta elime ok ve yay almadım. Yani alayım Bir hedefi 12'den vururum falan gibi bir iddiam olması ne kadar saçma değil mi? Yani hayatımda cirit atmamışım. İşte abi ben mızrak gibi bir fırlatırım, 100 metre atarım, 80 metre atarım yaklaşımı ne kadar saçmaysa işte toplumdaki bu her konuda yani adam otomobil kullanmayı öğrenmiş sadece mesela, asla otomobil konusunda ileri bir sürüş eğitimi, güvenli bir sürüş eğitimi almıyor. Nasıl olsa ben öğrendim diyor. Öğrendiği seviye neyse işte yıllar içerisinde onun üstüne birazcık pratikle belki %5, %10 koyuyor ilerleyecek kadar. O kadar abi. Orada kalıyor. Yani motosiklette de aynı. Adam askerlik yapmış. İşte eğitim veriyor. Silah kullanmayı biliyor musun diyorum. Hocam daha önce atış yaptım mı diyorum. Ya biliyorum hocam ben diyor işte askerlik yaptım falan diyor. Kaç el attın diyorum. 3 diyor. Tamam oğlum ya dalga mı geçiyorsunuz? Adam mı seçiyorsunuz? Yani o yüzden asla kapalı olmayın. Hangi konuda olduğu önemli değil. Demin söylediğim gibi yani araba parlatma konusunda olur, yemek yapma konusunda olur, ateş etme konusunda olur. Yani olur da olur abi, hiç önemli değil. Öğrenin ya. Bir konuda gidin uzmanlaşmaya çalışın, eğitim alın ve faydasını görün. Bugünkü içerik hani motosikletle ilgili veya teknikle alakalı bir içerik değildi ama sürekli bu mesajları almaktan yoruldum. Yani abi ben şanssızım, abi ben kadersizim, abi işte şurada doğdum, yok abi coğrafya kaderdir. Değil sevgili şefler. Hiçbiri kader değil. Kader, kaza bunlar bizi ilgilendiren terimler değiller. Bunlar Arapçadır. Türk'ün bunlarla işi ilişkisi yoktur. Bizler kendi hayatımızı, kendi yönümüzü kendimiz tayin edeceğiz. Bunda yaptığımız seçimler belirleyecek. Size bu seçimlerin ne kadar önemli olduğunu az önce işte diğer ünlü psikolog arkadaşımla anlattım. Adam milyonlarca kişiyi arkasında sürüklüyor kitleleri. Düşünsene yani adamın YouTube'da 2 milyon, 2,5 milyon işte Instagram'da 3-3,5 milyon takipçisi var. Ya kolay mı? Sanatçılar, bilim adamları, şunlar bunlar herkes adamı tercih ediyor, adamı dinliyor. Adamın kitapları var vesaire. Niye? Bu bir tercih. Yani bu çocuk şey de yapabilirdi hani. Aa, ben memur oldum başkan. Hem de doktorum yani. Hani psikoloğum. Böyle kalırım diyordu. Şeyde çalışıyordu yani böyle bir hani kadın hastanesinde çalışıyordu. Öyle aşırı bir yoğunluğu falan da yoktu. Orada böyle paşalar gibi sabah saat 9'da gider. Çayını poğaçasını alır. Saat 10'a kadar takılırdı yani istese. Ama ne yaptı? Bak adamı konfor alanını terk etti herif. Memurluktan istifa etti. Ben dedi bu yolda yürüyeceğim. Ya tercih bakın bu. Şimdi onunla aynı dönem, aynı okuldan veya farklı okulların psikoloji bölümlerinden mezun olan adamlara bakın. İşte ya ufak tefek bir klinik açtı, orada takılıyorlar. Hani memur dahi olamamışlar. Memur olanlar da sesi soluğu çıkmıyor, oturuyor orada. Al maaşı, salla başı takılıyorlar. Yani o yüzden asla bana şeyle gelmeyin. Yani işte Hayat bu, kader bu falan filan. Bunlarla bana gelmeyin abi. Güzelce çalışın. Bir konuda uzmanlaşmak için eğitim alın. Okuyun. Deli gibi okuyun. Bak ben 40 yaşındayım. Halen yani böyle boş bir vaktim oluyor. Bir makale görüyorum. Oturuyorum okuyorum. Bakın eğitim veriyorum. Yüzlerce kişiye eğittim. Hala oturuyorum. Acaba diyorum yani gelen insanlara daha faydalı ne öğretebilirim, ne anlatabilirim fikriyle, felsefesiyle. Halen okuyorum, notlar alıyorum, aktarıyorum. İşte WhatsApp grubumuz var. O gruptaki insanlarla paylaşıyorum. Hani birisi daha bu bilgiden faydalansın. Niye? Doğru bilgi paylaşıldığında abi çok kıymetli, çok değerli bir şeydir yani. Yanlış bilgi de bir o kadar zararlıdır. Ve asıl demek istediğim, anlatmak istediklerim buydu. Umarım bir ufak da olsa bir uyarı olur bu size. Bir uyanış olur. Böyle lan evet adam haklı dersiniz. Ve bundan sonra kalan hayatınızı şekillendirmek için bununla uğraşırsınız. Bununla ilgili de lan bizden geçti, şu yaşa geldik, bu yaşa geldik. Bunun bir anlamı da yok. Bakın mesela Feridun Düzağaç diye bir şarkıcı var. Adam mübalağası söylüyorum 38 yaşında mı ne müzik yapmaya başlamış. Yani daha evvelinde müzikle uğraşmıyormuş bile. Böyle benim gibi işte Intercom'dan müzik dinleyen bir tiptir belki de yani. Hani abi ona geç kaldım, buna geç kaldım, bu yok. Neye yeteneğiniz olduğunu bilemezsiniz. Bir de bir konuda çalışmadan o konuda ne yapacağınızı bilemezsiniz. Yani mesela şimdi hiç hayatında keskin nişancı atışı yapmamış bir adam ve bununla ilgili eğitim almamış adam, yok abi benden keskin nişancı olmaz demesi de işte benim hayatım boyunca hiç yemek eğitimi almayıp da yok abi benden şef olmaz, ben mutfakta hiçbir şey yapamam, yumurta kıramam dememle aynı derecede saçma. Yani bir konuda eğitim almadan, o konuda biraz pratik yapmadan o konu hakkında ne kadar yeterli, ne kadar verimli bir insan olup olamayacağınızı bilemezsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kafanızı şişirdiysem, ağrıttıysam kusuruma bakmayın. 06'dan herkese esenlikler. Başka bir videoda görüşünceye kadar esen kalın, hoşça kalın şefler.